Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi hem de buradan da herkesin bayramını kutlamak istiyorum arkadaşlar. Ve bana da bir bayram hediyesi, bakar mısınız? Küçük, minnak. Bu aslında iki seneden beri bende var arkadaşlar. Küçücük tırnağım kadar bir şeydi. Kendisi de maymun kuyruğu aslında ama iki senede bu kadar olabildi anca. Ve bana bayramda çiçek açtı. Bakar mısınız? Renginin muhteşemliğini görüyorsunuz mu arkadaşlar? Harika. Çok sevindim. Hem de bütün arkadaşlarımın, bütün Müslüman aleminin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Almanya'da yaşadığım için biraz bayramlar bizlerde sakin geçer. Ama bu güzellik beni çok mutlu etti. Bakın burada şöyle uzaktan yaptığım zaman obesa kaktüsümüz var. O da böyle bu yıl iki tane çiçek verdi ama onun çiçekleri arkadaşlar küçük küçük minnak minnak olduğu için çok göremiyorsunuz. Ve size bu cam önündeki hem de pazardan neler aldım onları göstermek istiyorum. Ama ilk etapta videomu bu güzellikle açmak istedim. Bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem. Evet, şimdi gelelim cam önünde neler var neler var. Hem de onların son durumlarını sizlere göstermiş olurum bu arada. Gelelim cam önündeki çiçeklerimize. Geçen pazara gittiğimde arkadaşlar bana sormuştu. Meryy, merak ediyoruz ne aldın diye. Evet arkadaşlar, bakın kadife çiçeği aldım. Bakın. Onu da böyle bir saksıya ektim. Aslında burada değil bu ama balkonu geçen çekmiştim zaten. Onun için dedim şimdilik göstereyim neye çektiğimi. Böyle de bir <laughs> e, demlik diyorsunuz herhalde. Evet, öyle demlik vardı. Onun içine de ektim. Bakın bunu almıştım. Bir de muz çiçeği almıştım. Ama muhteşem. Çok da güzel oldu. Saksısına da çok yakıştı. Evet, bunu aldım. Ve şimdi gelelim size. Evet, Maviş'in sesini de duyuyorsunuz bir yandan. Şimdi gelelim size. Bakın Rus çiçeğim yine çiçek açıyor. Demiştim, bundan herhalde bir ay olmuştur bunu bu tarafı çektiğimde anlatmıştım. Rus çiçeğim açacak arkadaşlar demiştim. Evet, gördüğünüz gibi ilk etapta Rus çiçeğim bu şekilde her tarafından böyle açmaya başladı. Hem de size tabii ki tam bitmedi. Çünkü gerçekten bu çiçeğin böyle ruj gibi çıkıyor. Bakın her tarafında var. Tam açtığı zaman tekrar resmini çekerim veya shorts videosu yaparım. Bu arada arkadaşlar shorts videolarıma da bakarsanız beni sevindirirsiniz. Evet, şöyle aralardan böyle açıyor. Bakalım, ha bir şunda birazcık belli oluyor arkadaşlar. Böyle ruj gibi de ruj çiçeği ondan deniyor. Böyle hafif hafif böyle çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi o tarafta da var. Gelelim bu tarafa. Evet, kuşkonmaz çiçeğimiz. Kadife çiçeğim.
Bana Türkiye'yi hatırlatır arkadaşlar bu çiçek. Bunu da gördüğüm zaman ne bileyim her tarafta görülür kadife çiçeği Türkiye'de. Herkeste de vardır. Onun için bunu aldım. Memleketimin çiçeği diyorum ben ona. <laughs> Böyle, evet, gördüğünüz gibi. Gelelim burada. Evet, şurada menekşem var. Menekşem minik ama boyu küçük ama bayağı bir açmalara devam ediyor o. Burada böyle bir hoyam var. Hoyam devam ediyor büyümekte. Burada ruj çiçeğim var. Burada da ım, özel hoya çeşidim var. Açmadı. Neyse, büyümekle meşgul o. O böyle salkım saçak büyümesini seviyor. Ben de onu bırakıyorum. Ve şimdi sizinle yavaş yavaş hem değişiklikler yaptım, hem onları görürsünüz arkadaşlar. Hem de ım, kaktüslerin, yani pardon, büyük, büyük sukulentlerin e, son hallerini göstermiş olurum böylelikle de. Ve kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen abone olarak izlerseniz beni sevindirirsiniz. Zil butonuna da basarsanız videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Ayrıyeten beni bu zamana kadar ilk günden son güne kadar takip eden arkadaşlarım, herkese de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok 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 teşekkürler. Beni hasta yatağında izleyip de Meryy sesini duyduğumuz zaman ağrılarımızı, sancılarımızı unutuyoruz diyen arkadaşlar var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Ve gelelim sizlerle şimdi cam önündeki sukulentlerin değişiklikler neler yaptım onları göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bodur telgraf çiçeğim vardı. Onu bu tarafa aldım. Evet, onu buraya getirdim artık. Burada Grapto ailesi vardı. Büyük bir saksıydı. Onu öbür camın önüne taşıdım. Çünkü burası gördüğünüz gibi gölge bir yer. Şurada da bakın, orada da sukulentlerimi görebiliyorsunuz balkondakiler. Evet, gelelim. Burada bir tane ım, kaynana topuzu dedikleri var. Ekinopsis ailesine ait. Bakın o da küçük küçük böyle beyimler veriyor. Şurada hatta bir tane de ım, ne derler ona? Knospesi var. Almanca Türkçe karışıyor ama neyse, olabilir o kadar. Evet, gelelim buraya. Burada bir tane paskalya çiçeğim var. Burada ikisi aslında iki, yani pask yok. Evet, paskalya çiçeğiydi bu. Bir tanesi bunun pembe açıyor, bir tanesi beyaz açıyor. O da böyle iki tane tomurcuk vermiş. Evet, onun yanına geldiğimiz zaman burada krasula'yı getirdim. Bu aslında krasula sunset, sunset arkadaşlar. Aslında güneşi görmüş olsa bu sarı ve kırmızı yaprakları oluyor. Muhteşem bir şey. Ama gölge olduğu taraf bu taraf olduğundan dolayı onu da yine de ben buraya getirdim. Evet, şöyle geçtiğimiz zaman bakın orada kalpli yapraklım var. Onu ancak öbür taraftan veyahut da şuradan göstereyim. Evet.
Ee, Gülcan arkadaşımın bazı sukulentleri var bunun içinde. Çünkü demiştim size de anlatırken e, çoktu. Her tarafa dağıttım onları. Bakın burada kalpli yapraklım. Pollux. Şu benim perlem arkadaşlar. Onu yapraktan büyüttüm. Bakın şu ileride e, farfara var. Böyle şöyle geçelim. Baldi var. Bronze var. Evet, şimdi öbür tarafa geçiyoruz yavaş yavaş. Buradan da bunlardan da görmüş olursunuz. Evet, bakın baby'ler veriyor bro, e, baldi. Ama dediğim gibi öbür tarafa aldım. Graptoların rengi değişti birden arkadaşlar. Yani güneşin gerçekten sukulentlere çok çok faydası oluyor. Evet, burası böyle. Şimdi geçelim öbür camı açayım. Hepsini birden yapamıyorum çünkü. Bir de o tarafa bakarız. Evet, burada gördüğünüz bu bayağı bir koyu mor renkliydi arkadaşlar. Bu da bir paskalya çiçeği. Bakın güneşi gördüğünden dolayı görüyorsunuz mu? Etrafı hemen yapraklarını böyle kızarık kızarık oldu. Onun yanında bir tane ım, yılbaşı çiçeği var arkadaşlar. Bunun rengi biraz daha değişik ama balkondaydı bunlar. Tabii güneşten dolayı hafif de olsa buraya vuruyor. Bakın yapraklarındaki kızarıkları görebiliyor musunuz mu? Çok da muhteşem duruyor aslında. Çok da hoşuma gitti. Böyle yeni yeni ım, e, fideler mi diyorsunuz? Bugün Türkçe ile Almanca iyice karıştı. Ben de kusura bakmayın. Böyle büyümeye devam ediyor yani kısacası. Evet, buraya geldiğimiz zaman şuna bakmaya doyamıyorum. O kadar minik bir şey ki bu arkadaşlar, anlatamam size. Yani benim bayram hediyem bu. Bu sene dedim Allah'ım dedim şuna bakar mısınız? Muhteşem şekilde. Bunu arkadaşlar ben ım, yapraktan büyütmüştüm. Hatta bir kez daha videosunu çekmiştim. Yaprakları böyle kalpli kalpli olmuştu. Şuradan görebilir miyiz? Hmm, çok göremiyoruz. Ama böyle yaprakları kimisi böyle kalpli kalpli oldu. Bakalım, bu bir Lilicina'ya benziyor ama bu böyle pek de benzetemiyorum. Yani bilemedim bunun ne olduğunu. Ama o aileden olduğu kesin belli yani. Orada gördüğünüz gibi graptolarım var. Ve gidelim şöyle yaptığım zaman burasına böyle arkadaşlar perle. O biraz susuz kalsa daha muhteşem oluyor onun rengi aslında. Ve baldiler var, baby'ler var işte böyle. Şöyle görüyorsunuz. Çünkü tam yetişemiyorum oraya. Tripodu da almadım. El tripodunu alsaydım aslında iyi olurdu. Böyle durumlar benden böyle. Şuradaki minik kuşla. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. İşte böyle büyümeye devam ediyorlar. Havada böyle. Bakın balkonda görüyorsunuz oradan limon ağacım. Bir de buradan bakayım nasılmış. Muhteşem. Yani Böyle böyle havadisler. Camın önünden, cam kenarından, balkon kenarından derken böyle arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuzda böyle kısa olsun ama güzel oldu. Videoları sonuna kadar da izlerseniz memnun olurum. Evet, burada kuşkonmaz çiçeğim var. Arkadaşım biri sormuştu. <laughs> Meryy gerçekten kuşkonmaz, yani hani kuş da mı konmuyor, maviş konuyor mu diye. Yok arkadaşlar, adı gibi kendi gibi, yani kesinlikle buna ne maviş konuyor ne boncuk konuyor. Kuşkonmaz demişler, boşuna da dememişler. Evet, durumlar böyle benden. Şöyle sizlere göstermek istedim. Hem de bir hal hatır sorayım. Bayramınızı kutlayayım bu arada da. Böyle bu muhteşemliklerle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.